Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bir banka promosyonu ihalesi daha bitti. Ekranda da görüyorsunuz 1150 kamu çalışanını ilgilendiren 25.000 TL promosyon Eğitim İş Sendikası aldı arkadaşlar. İl Milli Eğitim Müdürlüğü, daha doğrusu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü diyelim. Yetki böyle kullanılır demiş. Yetkili sendika olduğumuz Edirne'nin Keşan ilçesinde 1150 eğitim emekçisi adına 3 yıllık 25.250 TL banka promosyon anlaşması imzaladık. Etkili sendikacılığımızı Türkiye'de yetkili hale geldiğimizde de eğitim emekçilerinin haklarını nasıl istendiğini, nasıl alacağını herkese görecek. Promosyon anlaşmasını imzalayan Keşan Temsilcilik Yönetim Kurulu üyelerimizi ve eşgüdüm için Edirne Şubemizi Yönetim Kurulu üyelerimizi kutluyoruz demiş Eğitim İş Sendikası arkadaşlar. Böyle bir paylaşım yapmış. Biz de kutluyoruz. Edirne Keşan İlçesi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde 1150 çalışanı ilgilendiren banka promosyon ihalesi 3 yıllık 25.250 TL ile imzalandı. Biz de buradan Eğitim İş Sendikası'nı ve Edirne İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Keşan ilçesini kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın arkadaşlar. 25.250 TL. Güzel para, trink para. Gaziantep Üniversitesi'nde de yine 34.250 TL ile imzalandı. Gaziantep Üniversitesi'nde de 4 senelik banka promosyon ihalesi imzalandı. 25.000 TL'ler, 30.000 TL'ler, 35.000 TL'ler, artık banka promosyon ihaleleri böyle imzalanıyor. Buradan tekrardan AK Parti'ye seslenelim. Lütfen bir yazı yazın bankalara. Eskimiş 2000-3000 TL'lerde kalmış, 4-5.000 TL'lerde kalmış banka promosyon ihaleleri güncellensin ve kamu çalışanlarına daha yüksek paralar yatırılsın diyoruz. AK Parti bunu da yapar diye inşallah umuyoruz arkadaşlar. Özellikle düşük kalmış dediğim gibi 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, 6000 liralarda artık banka promosyon ihaleleri yok. Emeklilere bile artık Garanti Bankası, Akbank 7000, 7500 TL veriyor arkadaşlar. Bakın emekli maaşları Türkiye'nin en düşük maaşları emekli maaşlarıdır. Asgari ücretin neredeyse yarısı. Onlar bile artık 7000 lira, 7500 TL'ler alıyor. Çalışanlar bir sene önce 3000-4000 lira banka promosyon alıyordu arkadaşlar. O yüzden bunlar da güncellensin diyoruz. AK Parti'ye sesleniyoruz. Bankalara bir yazı yazın ve eskimiş, düşük kalmış banka promosyon ihaleleri güncellensin.